Evet, merhaba sevgili dostlar. Neredeyiz? Azdavay Cam Teras yolundayız. Evet, iki yüz elli metre bir mesafemiz kaldı. Ee, yukarıda ormanlık bir alanda yürüyoruz şu anda. Çünkü arabaları erkene park ediyorsunuz. Yani geriye park ediyorsunuz. Buralara araba girişi yasak. Yayan devam ediyorsunuz. Ve e, çok tavsiye ettiler. Görün dediler. Biz de Kastamonu Azdavay'a gelmişken bakalım dedik. E, buradaki cam teras nasıl sizler için görüntüleyelim dedik. Birazdan gideceğiz bu güzel manzara eşliğinde ve gördüğünüz gibi şu anda buralara yürüyenler için de güzel güzel sandalyeler yapmışlar. Orman sandalyesi gibi ağaçlardan. Çok da hoşumuza gitti kon şeyler, e, oturacak yerler. Gayet güzel. Sizleri de bekleriz. Mis gibi tertemiz bir havası var. Evet sevgili dostlar, Azdavay cam terasa gitmek için ormanlık bir alandan yürüyüşe devam ediyoruz sizler için. Gerçekten e, çok güzel manzara, tertemiz havası, böyle ormanın içerisinden bir yürüyüş. Gördüğünüz gibi manzarası. İnanın insan nefes aldığını hissediyor. E, bu güzelliğin içerisinde sizleri böyle bir yol bekliyor. Şimdi gireceğiz hep beraber. Cam terastan da görüntüye bakacağız. Nasıl güzelliği. Evet sevgili dostlar, Safranbolu, pardon Safranbolu cam terastan sonra ilk defa bugün de e, Kastamonu Azdavay cam terası sizler için geziyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir görüntü, mükemmel bir manzara. Kalabalık olduğun için de doğal olarak pandemiden dolayı maskemizi de eksik etmiyoruz. Evet, gayet güzel bir manzara. Gezeceğiz, göstereceğiz hep birlikte. Doğanın bu güzelliklerini sizlere aktarmış olacağız. Şimdi hep beraber gezelim.
Camla biraz kirlenmiş aşağı.
Evet dostlar, işte görüyorsunuz. Santim santim gerçekten mükemmel bir güzellik. Kastamonu Azdavay cam teras burası. Evet. Ee, ormanlık bir alandan yürüyerek geliyorsunuz. Güzel bir tesis kurulmuş buraya. İnsanların görebilmesi için. İnanın şöyle aşağı bakıyoruz. Şöyle beraber bakalım. Aşağıya bakıyoruz. Görün. Hakikaten yani ciddi bir derinlik var. Hani ölçü imkanımız zayıf böyle diyebiliriz ama temiz bir üç yüz dört yüz metre aşağıdayız. Yukarıdayız şu anda. Aşağıya bakıldığında ciddi bir kanyon var.
Aşağıda hep beraber böyle cam terasın üzerinden yürüyoruz. Ve camların altından da aşağıda şöyle gördüğünüz gibi gerçekten aşağıyı da görebiliyorsunuz. Yani altınızda sanki şeylerin üzerine yürüyormuşsunuz gibi. Evet, insanlar gördüğünüz gibi geziyorlar hep beraber. Bayağı bir ziyaretçisi var. Çok sayıda insan buraları geziyor, resimler çektiriyor. Evet, bizler de sizler için, gelmeyenler için, görmeyenler için görüntülüyoruz. Belki ilerleyen günlerde gelirsiniz. Hakikaten ciddi bir turist akını da var buraya. Tavsiye ederim. Peki nasıl gelinir buraya? Biraz tabii e, Kastamonu'dan Azdavay yolu var. Yaklaşık doksan kilometre. Yine bir yolda Eflan üzerinden, Karabük Eflan üzerinden gelen bir yol var. Pınarbaşı'ndan doğru. O da yaklaşık yüz kilometre civarı zannediyorum. Biz e, Eflan üzerinden geldik. Tabii burada daha önce e, Pınarbaşı'nda yine Ilıca Şelalesi'ne uğradık. Horna Kanyonu'na uğramıştık sizler için. Gerçekten güzel görüntüler. Biz bu görüntülerle sizleri aktarmış olduk. Şimdilik hoşça kalın.